Sevgili kardeşim Rıza. Yıllar sonra böyle büyük bir tesadüfle karşılaşmayı istemezdim. Kardeşim ölüyorum. Yeğenin canan sana emanet. Peşimdekilerin peşinde olduğu şeyi biliyorsun. Aile yadigarı arsamıza katlı otopark. Bir de AVM yapacakmış İbneler. İbne dedim. Affedersin. Buna izin verme ne olur. Ben ölünce arsa canının üzerine kalacak. Onun peşine düşeceklerdir. Gözlerinden öpüyorum canım kardeşim. Abin muzaffer. Not. Görüyorsun ya hala kendi söküğümü dikemiyorum. İkinci not. Bu arada bir diğer konuda şu. Merhaba birader. Alo merhaba. Ne yapıyorsun abicim? Sinsice yaklaşıyorsun. Amcam geldi sandım. Buyur. Şimdi ben iki tane adam arıyorum. Onların fotoğraflarını göstersen bana yardımcı olur musun? Oluruz. Ee. Ha. E flu bu. Ha? Flu. Ha. Bana da öyle geldi. 50 kere söyledim, benim amcamın şurada mekanı var. Gidin orada fotoğrafınızı çektirin diye. Bu bölgenin en iyi fotoğraf çeken adamı ya. Arkadaşım hasta mısın sen? Ha? Bana ne senin amcanın mekanından lan? Seni böyle konuşturduğum bir duysa var ya amcam ağzıma sıçar ha. Eyvah He. amcam. Yanında da yengem var. Ben kaçtım, hadi. Selamun aleyküm yeğen. Ne içersin? Bir İçer, çay içerim dayı. Furkan. Bize iki tane çay getir. <laughs> bu mahalleden değilsin. Hayırdır? Ben iki arkadaşa bakıyordum da dayı. Bu yüzden buralara kadar geldik. Valla buralardansa ikisini de tanırım ben. Adları bedleri var mı bu adamlar? Daha mesaj geldi. Ayhanlı Ayhan bir olmuş adlar. Ayhan'la bir Sen bizim aslanları soruyorsun yani. Aslan derken? O ikisi bu mahallenin aslanıdır be. Bizim gibi ceylanlara da korur kollarlar sağ olsunlar. Sağlamlar yani öyle mi? Bizim mahallede sağlam olana Ayhan'la bir ol derler. Beyler. Ayhan'la bir olu soruyor arkadaş. Bir anlatın hele. Bir ol dört tane adamı tekelle dövdü gözümün önünde. Ayhan var ya adamı bir eliyle döverken öbür eliyle de ayıltıyormuş. Ayıltı, bayıltı bayıltıyor aslan palçız. Birol çayına koymaz. Bir de şekersiz içer. Bu Ayhan var ya bu Ayhan. Yediği bamya iyi ayıklanmadı diye köşedeki esnaf lokantasını mühürledi. Bak dikkat ettiysen dağıttı demedim. Mühürledi. Kurban oldu. Hazreti Ömer adaleti var ya İsmail abi. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Hey. Hayırdır yeğen? Yani? Çayını bitirmedin daha. Yok be dayı. Ben içeceğimi içtim. Sağ olasın. Yalnız Ayhan masada nimetin yarım bırakılmasından hiç haz etmez. Küçükken annesi çok üstüne gitmiş bu konuda. Bu da onda yer etmiş anlaşılan. Adamın biri masada simiti yarım bıraktı diye adamı demliyor oturttu biliyor musun? Dikkat ettiysen mekanda bütün malzeme yeni. Neyse. Ben artık kaçayım be adayı. Geç kalmak olmaz. Patron bekler. İyi. Dursana be abi. Gelirler birazdan. Hadi git bakalım. Selametle. Ben yine geleceğim. <laughs> yine gel. Yine gel. <gülüyor> <gülüyor>